Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 27 Eylül 2023 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Dün akşam kafam güzeldi. Zannediyorsunuz ki bu akşam kafam güzel değil. Kozmopolitan Vodka. Saatimize. Su gibi akıp gidiyor şerefsiz. 27 Eylül dedik. 28, 29, 30 kaldı. 3 gün daha kaldı. Ondan sonra Eylül bitti. Bye. Ekim ayı geldi. Ayların en güzeli. 29'undan dolayı. Evet. Diyeceksiniz ki ya sana ne? Bana ne olur mu ya? 29 Ekim'i bekliyorum. Gerçi burada davet etmezler bizi elçiliğe. Program için falan filan. Ama olsun. <coughs> Yani onlar o gün yaklaştığında düşüneceğimiz şeyler. Buradaki iş adamlarını davet ederler. Biz iş adamı mıyız? Biz burada ameleyiz. Yüzlerce, binlerce var. Türkiye'den buraya gelmiş, çalışmak isteyen, çalışma izni almış. Ahmet'in yanında, Mehmet'in yanında işe başlamış, sonra işten ayrılmış. Orada burada iş arayan bir sürü var. Yüzlerce, binlerce var. Herkes de burayı cennet zannedip akın akın koşuyor. Ne varsa. Ha, vizesiz geldiğiniz için, Avrupa'ya kaçabileceğiniz için doğrudur. Yani bunları kovalayan insan sayısı inanın burada çok fazla. Üzücü bir mevzu tabii. Bu hale gelmesini istemezdi kimse ama geldi. Ne yazık ki memleketi bu hale getirdiler. İnsanlar kaçıyor memleketten. Akın akın kaçıyorlar. Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapmayacaksın. Hani memleketi düzelteceğine hala vatandaşa eziyet ediyorsan o senin suçundur. Emekliler kırılıyor, işçiler kırılıyor. 7500 lira. 200 küsür euro. Ulan burada asgari ücret Avrupa Birliği'ne girmemiş olmasına rağmen 450 euro. Asgari ücreti almıyorsan yaşayamazsın burada.
Düşünün artık, gerisini siz. Bir sürü grup var. O gruplarda bir sürü insanlar yazıyor. İşte Karadağ'da iş arıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diye. Turizm sezonu da bitti. Ne iş bulacaksın? Yani Eylül bitti. Ekim'in 15'ine kadar hadi turizm sezonu. Normalde işte Kotor'da, Budva'da. Sonra ne yapacaksın? En ucuz evi kiralasan, en ucuz evi kiralasan, yani bir oda kiralasan, sadece bir oda kiralasan 250-300 euro vereceksin. Yani eskisinden çok daha yüksek fiyatlar. <clears throat> Ne yiyeceksin, ne içeceksin, elektriğin, internetin, telefonun, şuyun buyun ne tutacak? Kışın o parayı da kazanamayacaksın, biliyor musun? Kışın o para da yok. Turizm yok. Sen turizm emekçisi ol, otelci. Ya burada hizmet sektörü inanılmaz kötü. Tamam. Sen gel burada canla başla çalış. En makbul eleman ol. Ama <clears throat> önümüzdeki ayın 15'inden itibaren Nisan'ın 15'ine kadar işsizsin kardeşim. Ne yiyeceksin, ne içeceksin? Bunları kimse hesaplamıyor. Hesaplamazsan da oturursun şapa. Neyse, konumuz bu değil. Neyse dedik yine bak. Neyse. Ne değil, zurnaysa ne yapacağız? Üfleyecek mi insanlar zurnayı? Üflesinler, ne yapalım ya. <clears throat> Az daha size canlı yapacaktım. Ateş yakıp. Ateş yakmadım. Ama ateş yakmış kadar oldum. 10 numara 5 yıldız bir akşam yemeği hazırladım kendime. Of. Onu da biraz önce yuttum. Şu anda yemek üzeri sigara ve vodka keyfi yapıyorum. Olacak şey değil yani. Olacak şey değil. 10 numara 5 yıldız keyif yapıyorum. <clears throat> Ay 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 ay. Öğreteceğiz diyeceğim de kime neyi öğreteceksin? Bu saatten sonra kimsenin bir şey öğrenecek hali yok. Herkes kendini her konuda akıllı, bilgili zannediyor. Bildiğinizle yaşamaya devam edin o zaman ya. Ben size bir şey öğretecek konumda değilim yani. Cehaletin güzel tarafı nedir biliyor musun? Her şeyi bildiğini zannedersin ve mutlusundur. Cehalet mutluluktur kardeşim.
Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, Hüseyin'in lafıyla yaptığın işlerde, söylediğin sözlerde mutlusundur. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin bilmem kim her şeyi çok iyi biliyordur. Sen de ondan duymuşsundur, bana satıyorsundur. Mutluluk yaşıyorsundur. Cehalet mutluluktur. Ne mutlu size. Ben kaçarım. Siz hak ettiğinizi her zaman olduğu gibi yaşamaya tam gaz devam edersiniz. Ciao.